Yolları taştan gidiyor. Tekrar Budapeşte'den selamlar. 3 sene, 3 ay sonra tekrar karşınızda olmaktan mutluluk duyuyorum. Bu arayı vermemizin birçok sebebi var. İşte Covid olsun, mezuniyet dönemi olsun, hayatımda yaşadığım belirsizlik olsun, moral motivasyonum olsun. Anlayışla karşılayacağınızı düşünüyorum ama bunların zaten tamamını açıklayacağım için daha sonrasında. Şimdi çok detaylarına girmiyorum. Bunun hakkında zaten uzun uzun konuşacağız. Şu an için planım kesinlikle haftalık vloglar şeklinde ilerlemek istiyorum. Ama bunun yanında tabii ki güzel şekilde bir içerik, bir değil yani birden fazla bir sürü içerik çıkaracağımızı düşünüyorum. Fakat daha çok böyle duygu paylaşmalı, daha konuşmalı, haftalık vlog şeklinde ilerlemek istiyorum. Bir bağ aramızda oluşsun istiyorum. Tabii ki özendiğim birkaç izlediğim, sürekli takip ettiğim YouTuber'lar da var. Bunların da ışığında devam ederek onlardan esinlen, ilham aldığım şeyleri tabii ki kendi videolarımda da bunların esintilerini göreceğiz. Fakat şimdi bu videoda genel olarak biraz muhabbet edeceğiz. Bir şey neler geçti, bu haftam nasıl geçti, İşe başladım burada, siz bilmiyorsunuz, paylaşmış oluyorum. Ofis hayatı, ofise gidip geliyorum, spora gidiyorum geliyorum, yeni evimdeyim, yeni evimden çok mutluyum. Hayatımda güzel gelişmeler oldu. Yakında Türkiye'ye gidiyorum, orada da videolar çekmek istiyorum, orada da paylaşımlar yapmak istiyorum. Fakat artık düzenli, daha olgun, daha kendinden emin bir şekilde videolara devam edeceğiz. Bu sefer öyle yolda düşme, işte takılma vesaire yok. Belki bir ay, birkaç hafta aralık verdiğimiz dönemler illaki olur, insanız. Sağlık sıkıntısı olabilir veya motivasyon olarak düşük olabiliriz. Ama ne olursa olsun bir arkadaşla birlikte o da o sıfırdan başlıyor. Daha çok yurt dışındaki iş ve imkanlar hakkında videolar çekmek istiyor. Beni biliyorsunuz, daha çok eğlence tarafındayız. Daha çok işte biraz daha tecrübe edinme, biraz daha fikirleri paylaşma tarafındayız. Bunları paylaşıyor olacağım. Uzun zaman sonra birazcık fikirlerimi belirtmek istedim. Bakalım devamı nasıl gelişecek, neler neler olacak. Tabii ki sizlerle paylaşmak istediğim çok şey var. Aradan 3 sene 3 ay geçmiş. Hayatımda yüzlerce, binlerce şey oldu. Her gün bildiğiniz gibi yani onlarca şey yaşıyoruz.
İyi kötü birçok şey yaşadım. Bunları da size aktarmaktan tabii ki mutluluk duyacağım. Şimdilik bu güzel vlogda benimle olduğunuz için teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Tekrar hoş geldiniz. Yeni gelenler için hoş geldiniz. Budapeşte'den sevgiler, saygılar. Birbirimizi takipte kalalım. Düşüncelerinizi aşağıda belirtin. Yurt dışı içerikleri hakkında ne görmek isterseniz aşağıda belirtebilirsiniz. Abone olmayı gerçekten unutmayın. Bu uzun süre sonra beni motive edecek bir şey. Aralıksız bir şekilde devam edeceğim. Hiç şüphe yok. Kendimi geliştirme kısmında şu an çok motiveyim. Bu da benim için bir hedeflerden bir tanesi. Düzenli YouTube içeriği çıkartma. Akabinde tabii ki Instagram'dan da Reels'lar paylaşıyoruz. Buradan da shortlar paylaşıyor olacağız. Bu şekilde sizlere yardımcı olmak istiyorum. Sizlerin de ufkunu genişletebilirsem ne mutlu bana. Gündelik yaşamı paylaşmak istiyorum. Tabii ki günlük vloglar benim için ilgi çekici değil şu anda, çünkü vaktinizi çalmak istemiyorum. Bir günü hani görsel olarak sizi mutlu edebilirim ama boş içeriktense daha çok ben dolu dolu bir şeyleri anlatma taraftarıyım. Bu nedenle sizlere daha dürüst, daha olumlu, daha güzel görsel şölen hem bilgi olarak dolu bir video çıkartmak istiyorum. Sadece bu video değil, gelecekler için de referans olarak bunu alabilirsiniz. İzleyenler için tabii, belki daha sonra aramıza katılacaklar da olur. Fakat bu maceralarımı, bir Portekiz sürecim oldu. Oradaki maceralarımı, oradan da görüntüleri paylaşıyor olurum. Ne kadar hani böyle konuşmalı video olmasa da belki gezi videolarımın arasında oradan da bahsedebilirim. Üzerine ses ekleyip anlatabilirim. Ama şu anda Budapeşte'deyim. Bir süre ne kadar olduğunu bilemiyoruz tabii ki. Hayat bu. Ama ben kendimi her zaman her şeye hazır bir şekilde tutuyorum. Her an her şey olabilir. Hayat her şeyi karşımıza çıkartabiliyor. Asla hayır dememeliyiz diye düşünüyorum.
Merhaba, yeni günden günaydın. Bugün ayın 9'u, birkaç siparişim geliyor AliExpress'ten, onları alacağım. Onun dışında çalışıyorum. Şu an izleyeceğiniz haftalık vlogun editine başladım. Eklemeler yaparak gidiyorum. Onun dışında dün gym'de belimi sakatladım. <laughs> Biraz ısınmadan hareket edince çok ciddi olduğunu düşünmüyorum ama belim tutuk. Tadımız kaçtı. Cuma festivale gideceğiz. Bilmiyorum o zamana kadar tamamen iyileşir mi iyileşmez mi? Şimdilik bu kadar. Sizce bu mu? Yoksa bu mu? Evet, şimdi festival biletlerini almaya gidiyorum. Cuma günü festivale gidiyoruz. Sziget Festivali. Bilenleriniz vardır belki. Burada Macaristan, Budapeşte de adada gerçekleşiyor. Müzik festivali. Oradan ayrı bir video gelecek. Haftalık vlogun içinde olmayabilir ama belki ufak bir çıtlatabiliriz. Bakalım. Festival Cuma günü. Sadece yani açıkçası biz sadece Cuma günü gidiyoruz. Imagine Dragons, işte diğer farklı birkaç band falan daha olacak. Bakalım, yani diğer günleri gitmememin sebebi zaten çalışıyor olmamız. Peşine de Türkiye'ye gidiyoruz. O yüzden çok fazla her gününe 7 gününe 6 gününe gitmek istemedik. Aslında Billie Eilish'e gitmek istiyorduk ama tam Türkiye'ye gittiğimiz güne denk geliyor. O yüzden sadece Cuma günü gidiyoruz. Oradan belki görüntüler eklerim. Şimdi biletleri almaya gidiyorum.